Merhaba arkadaşlar, Züleyhanın Örgüleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki şiş kolay model anlatımı yapacağım. Modelimin ilmek sayıları on ve katları artı yedi ilmeğimiz olacak. üç numara şiş kullanıyorum. İpin polosu soft lüks anti peeling özelliği taşıyor arkadaşlar. Güzel bir renk seçtim size bugün. Modelimi anlatabilmem için kısa ilmeklerimi attım. Lastik olarak da bir ters bir düz ördüm. Siz istediğiniz lastiği yapabilirsiniz. Dilerseniz örgümüze geçelim. Evet, kenar ilmeğini örmeden aldım. Sırası gelen ilmeklerimi ters olarak örüyorum bu ilk sıramızda. Modelimizi ön yüzden kuracağız ama kurmadan önce üç sıra düz olarak öreceğiz arkadaşlar. Bir ters bir düz olarak üç sıra örüyoruz. Bu sıramızı ters olarak örelim. Kenar ilmeğini de ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sırası gelen bütün ilmeklerimi sıra boyunca düz olarak örelim. Sıramızı tamamladım. Örgümüzün ters yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sırası gelen bütün ilmeklerimi sıra boyunca ters olarak örelim. Evet arkadaşlar, üç sıra düz olarak örmüş olduk. Bir düz bir ters olarak üç sıra örgümüzü yaptık. Modelimizin uygulamasını yapalım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sırası gelen ilmeğimi düz olarak ördüm. Sıradaki iki ilmeğimizin birinci değil de ikinci ilmeğimizin ara boşluğundan birinci ikinci ara boşluğundan ilmeğimi alıyorum, boyunu uzatıyorum, arttırma yapıyorum. Tekrar aynı ara boşluktan tekrar ilmek alıyorum. üç ilmeğimiz oluyor. bir, iki, üç ve dört ilmeğimi düz olarak ördüm. Tekrar yine aynı boşluktan ilmeğimi alıyorum. Boyun uzatıyorum, arttırma yapıyorum. Tekrar yine aynı boşluktan tekrar bir ilmek daha aldım. üç ilmeğim tekrar yine oluştu arkadaşlar. Sırası gelen bir, iki, üç, dört, beş ve altı ilmeğimi de düz olarak ördüm.
Birinci değil de ikinci ilmeğimin ara boşluğundan ikinci, birinci değil ikinci ara boşluğundan ilmeğimi alıyorum, boyunu uzatıyorum, arttırma yapıyorum. Tekrar aynı ara boşluğundan tekrar bir ilmek daha alarak üç ilmeğim oluyor. bir, iki, üç ve dört ilmeğimi düz olarak ördüm. Yine aynı ara boşluktan ilmeğimi alıyorum, boyunu uzatıyorum, tekrar arttırma yapıyorum. Yine aynı ara boşluğundan bir ilmek daha alıyorum. Alamadık arkadaşlar. Evet, aradan yine aynı ara boşluğumuzdan ilmeğimizi tekrar aynı ara boşluğundan ilmeğimi aldım. üç ilmeğim oldu. Şöyle göstereyim. Evet, kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümüzün ters yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Aradan aldığım üç ilmeğimi dört ilmek olarak tersten örüyorum. bir, iki ve üç ilmeğimi de ters olarak ördüm. Aradan aldım. Buradaki yine üç ilmeğim, bir de yanındaki ilmeğimi de topluyorum. üç, dördünü birlikte tersten örüyorum. bir, iki, üç ve dört, beş ilmeğimi ters olarak ördüm. Yine boylarını uzattım. üç ilmeğim, bir de aradaki ilmeğimi dört bırakmıştık ya arkadaşlar. Onun bir ilmeğini bu tarafa alarak tersten dört ilmek olarak örüyorum. Aradaki kalan üç ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Yine üç ilmeğimiz kalıyor ve kenardaki ilmeğimi de alıyorum. dört ilmeğimi ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümüzün ön yüzündeyim.
Modelimiz ortaya çıkıyor. Çok da güzel, çok da kolay yapım arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sırası gelen iki ilmeğimi, kenar ilmeğim hariç iki ilmeğimi düz olarak ördüm. Ortaya çiçek yapacağız. Ara iki çiçeklerin ortasındaki, yaprakların ortasındaki ara boşluktan ilmeğimi alıyorum. Boyunu uzatıyorum. Ortadaki ilmeğin bir, iki, üçüncü ara boşluğundan bir ilmek daha alıyorum. Boyun uzatıyorum. İkinci ara boşluğundan tekrar bir ilmek daha alıyorum. Birinci ara boşluğundan ve ilmeğimizde düz olarak örüyorum, bırakıyorum. beş ilmeğimiz oluyor bu arada. Baştaki en sondaki ilmeğimizi diğer ilmeklerin üzerinden geçiriyorum. Bir sonraki ilmeği yine onların üzerinden geçiriyorum. Diğer ilmeğimi sırayla üstlerinden atlatıyorum. Tek ilmeğimiz kalıyor. beş ilmeğimizden tek ilmeğimiz oluyor. bir, iki ilmeğimi de düz olarak ördüm. Diğer ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Evet. bir, iki ilmeğimi örüyorum modelimin. Ortadaki ilmeğimi ortadan bir ilmek alıyorum. bir, iki, üçüncü ara boşluğundan ilmeğimizin bir ilmek daha alıyorum. Tekrar ara boşluğundan bir üstten bir ilmek daha çıkartıyorum. Bir üstten bir ilmek daha çıkartıyorum. Sırayla arkadaşlar aradan ilmek alıyorum. En son olarak da ilmeğimi düz olarak örüyorum. beş ilmeğim oluyor. En sondaki ilmeğimi dört ilmeğin üzerinden geçiriyorum. En sondaki ilmeğimi üç ilmeğin üzerinden geçiriyorum. En sondaki ilmeğimi iki ilmeğin üzerinden geçiriyorum. Son olarak da ilmeği alıp diğer ilmeğimin üzerinden geçiriyorum. Çiçeğimiz oluşuyor. Diğer ilmeklerimi ve kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Evet arkadaşlar, ilk modelimizi çıkardık. İkinci modelimizin de kurulumunu yapalım dilerseniz. Örgümüzün ters yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sırası gelen ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Hiçbir işlem yapmıyoruz bu sıramızda. İlmeklerimizi ters olarak örüyoruz.
Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümün ön yüzündeyim. Modelimiz kaydırmalı bir model olduğu için ortaya modelimizi kurulumunu yapacağız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki, üç, dört ve beş ilmeğimiz bir modelimize ait arkadaşlar. Kenar ilmeği hariç beş ilmeğimiz bir modelimize ait. Yanındaki ilmeğimi de düz olarak ördüm. dört ilmeğimiz kalıyor. dört ilmeğimizden birinci değil de ikinci ilmeğimizin birinci değil ikinci ara boşluğundan şöyle göstereyim. Şu ara boşluğundan ilmeğimi alıyorum. İlmeğimi aldım, boyunu uzatıyorum. Arttırma yapıyorum. Tekrar ilmeğimin boyunu ilmek alıyorum ve boyunu uzatıyorum. bir, iki, üç ve dört ilmeğimizi düz olarak örüyorum. Yine aynı ara boşluktan ilmeğimi alıyorum. Arttırma yapıyorum. Yine aynı ara boşluktan tekrar ilmeğimi alıyorum. üç ilmeğim tekrar oluyor. üç ilmeğim tekrardan oluştu arkadaşlar. Evet. Sırası gelen iki, üç, dört, beş ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Evet, modelimizi ortaya kurduk. Örgümüzün ters yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sırası gelen ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Yine üç ilmeğimizi, evet, şimdi üç ilmeğimiz, bir de ortadaki ilmeğimizi alarak dört ilmeğimizi birlikte ters olarak örüyorum. bir, iki, üç ilmeğimi ters örüyorum. üç ilmeğimiz kalıyor. Tekrar yandaki ilmeğimizi de katarak dört ilmeğimizi birlikte ters olarak örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümüzün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sırası gelen ilmeklerimi Düz olarak örüyorum bu sıramızda. Modelimize gelene kadar modelimizin de ortadaki ilmeğini düz olarak aradan ilmek alıyorum ara boşluğundan. Sırasıyla ara boşluklarından bir ilmek alıyorum. Bir üstteki ara boşluğundan tekrar bir ilmek daha alıyorum. Bir üsttekinden yine ilmek alıyorum. İlmeğimi de örerek beş ilmek elde ediyorum. En sondaki ilmeği alarak dört ilmeğin üzerinden geçiriyorum. Tekrar en sondaki ilmeği alıp üç ilmeğin üzerinden geçiriyorum. En sondaki ilmeği tekrar alıp iki ilmeğin üzerinden geçiriyorum. Son olarak da ilmeğimi diğer ilmeğin üzerinden geçirerek tek ilmeğe düşürüyorum. İlmeklerimi düz olarak örüyorum. Evet, modelimiz çok kolay, çok basit yapım arkadaşlar. İki model çıkardık sizinle birlikte. Şöyle göstereyim. Modelimiz çok güzel, çok da kolay. Yeleklere de çok güzel yakışır. Farklı renkte örmüş olduğum örgümü göstereyim size. Şöyle bu rengime de çok tatlı oldu, çok güzel oldu. Ters yüzünde göstereyim örgümü. Evet. Bebek yeleklerinde, hırkalarında, atkılarında, berelerine, battaniyelerinde, yetişkin yeleklerinde kullanabileceğimiz güzel, hoş, yapımı kolay, çabuk ilerleyen güzel güzel bir örgü modeli anlatımı yaptım arkadaşlar. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olur, beğeni yapar, yorum yazar, beni destekler, yanımda olursanız çok sevinirim. Farklı örgü modellerinde buluşmak üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.